Eğer ekmişsen adaçayını bahçeye, ne gerek var ölmeye. 13. yüzyıldan kalma bu dizelerden anlayacağınız üzere konumuz adaçayı. Latince adı salvia olan adaçayı, Arap Yarımadası'nda ölümsüzlük, Orta Çağ Avrupa'sında büyülerden korunmak, Kuzey Avrupa'da ise salata yapmak için kullanıldı. Aromaterapik açıdan duygu durumu düzeltme etkisi olan adaçayını ilk keşfeden toplumlardan biri tabii ki Kızılderililer. Kızılderililer adaçayını ruhlarını arındırmak için kullandılar. Yoğun ve çarpıcı kokusu yapraklarının dokusunda gizlenen salgı keseciklerinden kaynaklanıyor. 2001 yılında International Herb Association, Uluslararası Şifalı Bitkiler Derneği tarafından adaçayı yılın bitkisi seçildi. Bir şaman geleneği olan adaçayı tütsüsü günümüzde tekrar yaygınlaşıyor. Toprak bir kabın içinde tüten adaçayını dış kapınızdan başlayıp saat yönünde gezdirerek evinizin enerjisini arındırabilirsiniz. Negatif enerjinin dışarı çıkması için kapılarınızın ve pencerelerinizin açık olmasına lütfen dikkat edin. Hepinize adaçayı kokulu öpücükler. Sağlıkla kalın.